Meyve
DEMİRCİ'de Hacı Nihat Özkuyumcu ceviz ağacını buduyor. Hacı amca, kolay gelsin.
Bunları el değmezse olmaz. Orman gibi meyve vermeyi verir. Bunlara böyle bakıp duracak elinle, gözünle. Bunlarla uğraşma geldik aha bak.
Maşallah Hacı amca, 90 yaşındasın, hala ağaç buduyorsun, uğraşıyorsun.
Yardımcın da var. Esas işi gören o.
Ama sen yukarı çıkamıyorsun.
Tamam, ben çıkamam.
Hacı amca, cevizi nasıl buduyorsun?
Cevizi buduyorum yani, fazlalıklar belli oluyor zaten. Tepeye çıkmıyoruz, yayıyoruz dalları.
Ha, güneş görsün diye mi?
Evet, dalları yayıyoruz. Yukarı gidenleri alıyoruz. Bu şekilde almadın mı olmaz.
Hacı amca, bu sene bunda ceviz var mı da?
Var da. Yiyeceğimiz oldu, azıcık da sattık.
Evet.
Şükürler olsun Mevla'ya. Hepsini veriyor bize. Mevlam veriyor.
Hacı amca, burada ceviz var, aşağıda
Aşağıda elma yoğunluk, elma.
Elma var, kiraz var.
Elma Armut da var.
Hacı amca, kirazı nasıl buduyorsun?
Ha?
Kirazları nasıl buduyorsun?
Kirazı yanına vardıran belli olur alınacak dallar.
Öyle mi?
Evet.
Giden mi yanına?
Bu arkadaş gidiyor. Avaca çıkamam ben.
Ağaca çıkma sen, altına duruyor, anlat bir bana. Ya da burada anlat.
Ya burada anlatsam avucun neresinden alınacak? Burada uzaktan belli olmaz oğlum.
Yanına giden mi?
Dibine varacağız ama.
Tamam, hadi gidelim. Hacı amca, 90 yaşındasın maşallah. Yavaş yavaş da olsa yürüyebiliyorsun.
Ha, gidiyorsun yavaş yavaş. Kirazın yanına mı gideceğiz sen?
Gel bakalım hadi kirazın yanına gidelim.
Onu mu istiyorsun?
Ha, onu istiyorum, gel.
Sami, beni indir ve cevizin dibine gel. Hadi bakalım. Sana bakma.
Hacı amca, kolay gelsin.
Sağ ol.
Sen şimdi kiraz buduyorsun.
Allah razı olsun. Kirazları buduyoruz, elmaları buduyoruz.
Hacı amca, kirazı budarken niye dikkat ediyorsun? Kirazı nasıl buduyorsun?
He?
Kiraz ağacı nasıl budanıyor?
Fazlalıkları alıyoruz. Yükü 100 kiloysa 50'ye indirmeye çalışıyoruz. 70'e indirmeye çalışıyoruz.
Ha, arasını aralıyorsun yani.
Avucun yükünü azaltıyoruz azıcık.
Güneş gören, güneş görsün diye değil mi?
Evet. Evet. Bunlar bak yükü alınmış. Uçları kasılmış. Şu aralar temizlenecek bak.
Evet, temizlenecek.
Ha. Bak bak. Kiraz var bunlar mı?
Hacı amca, bunda bu sene kiraz oldu mu?
Bu sene oldu mu kiraz var mı?
Olmadı.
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 Bu sene yok hocam.
Ha. Nasıl edeyim? Böyle olacak bu. Çaren yok. Bak tomurcuklara var hemen.
Evet.
Hep kiraz bunlar.
Evet.
Allah verirse selamet verecek.
İşte böyle sadım benim. Aylak durmak yok.
Hacı amca sen maşallah hiç evde oturmuyorsun herhalde.
Ha?
Hiç evde oturmuyorsun herhalde. Hava güzel olunca hemen bahçeye geliyorsun.
Evet, evde duramıyorum.
Evet. Bağda bahçede çalışmayı seviyor mu hacı amca?
Sen ne diyorsun oğlum ya? Baba vardı bu kuşlam geliyor benim.
Öyle mi?
Evet.
Böyle daha güzel hocam. Bilmiyorum sen.
Bağını kitleme onun.
Tabii çok güzel ya.
Hacı amca.
Efendim.
Sen yıllarca halı ticareti yaptın.
Neye?
Halıcılık yaptın değil mi?
Yaptım.
Evlerde halı dokuttun mu?
66'dan 2 seneye, ne o? 7-5 seneye kadar sırf halıcılıkla uğraştım. Allah bereket versin.
50 sene, 60 sene halıcılıkla geçmiş.
Evet, 66'dan bu tarafa hep halıcılıkla geçtim.
Neredeyse 70 sene.
Şu senelerde gayrı oğlanlar ne ediyorlarsa ediyorlar. Ben emekli oldum. Emekliliğimi de geçiriyorum böyle.
Ama maşallah hacı amca yaşına göre sağlıklı görünüyor yine. Allah'a şükürler olsun.
Şükür, şükür Mevla'ya.
Hacı amca sana şey soracağım.
Ya.
Benim çocukluğumda senin gençlik yıllarında, halıcılık yaptığın yıllarda Demirci'de evlerde çok halı dokuyan kadınlar vardı. Onlar kalmadı. Niye kalmadı?
Neyle?
Evde halı dokuyanlar kalmadı artık.
Kalmadı.
Ev halısı yok.
Evvelden biz ev ev dolaşıyorduk. Para ver, demirciye ne kadar para giriyordu biliyor musun?
Evet.
Herkesin kendine göre cuma günleri bankadaki müdürler size yarın kaç para lazım diye bizden randevuyu alırlardı.
Evet.
Bana şu lazım, bana şu lazım.
Heh.
Bankalar bunları bu cumadan hazırlık yaparlardı bize.
Size para hazırlarlardı.
Vatandaşın parası aksamasın diye.
Evet.
Evet, onlar bizden liste isterlerdi. Ne kadar lazım, ne kadar herkesten esnafa dolaşırlardı bankalar. Müdürler. Allah razı olsun bunlardan.
Evet. Sen Demirci'de dokuttun, köylerde dokuttun mu hacı amca halı?
Halı?
Köylerde gittin mi halı dokutma?
Sen ne diyorsun oğlum ya? Dolmuş, koca dolmuşun adı ne?
Minibüs mü?
Koca dolmuşla giderdik.
Evet.
Aldıramazdık bazı köyden halıları. Orada bizi temsil eden arkadaşlar var.
Köylerde.
Köylerde. Onların evinde böyle her şeyimiz, malzememiz, halımız, paramız, hepsini onlara eyledik böyle.
Evet.
Rahatım iyiydi yani. Bu arkadaşlardan hiç incinmedik. Ben şahsen incinmedim. Allah bin kere razı olsun.
O zaman sen hacı amca pek çok insana ekmek kapısı olmuşsun. Para kazandırmışsın. Köydeki demirci kadınlara.
Hem onlar kazanıyor hem biz kazanıyoruz oğlum.
Evet, sen de kazanıyorsun.
Onlar olmasa biz ne içecektik?
Aynen.
Evet, biz kazanıyoruz, onlar da kazanıyorlar. Onların ihtiyacı oldu mu ille bizim mamamızı beklemezler. Gelirler demirciye. Şu ihtiyacımız var, bir çabuk yürü. Hadi parayı hemen verecek. Parasız durmayacaksın yani iş yerinde.
Evet.
Dükkanlarda paran yedek bekleyip duracak.
Sen kadınlara parayı ödemeyi peşin mi yapardın?
Evet.
Haftalık, günlük.
Evet.
Hep adamına göre verdik yani.
Tamam.
Avans verdik.
Ciddi başına yani isteyen
O zaman Demirci'de senin gibi çok esnaf varmış galiba halı dokutan.
Çok.
Tüccar çokmuş.
Tezgahsız ev yok.
Evet.
Her evde de tezgah var. Emme dokunsun, anıma dokunmasın. Koca yangından sonra Celal Bayar köşeli tezgahları yağdırdı Demirci'ye. Allah kanı kadar rahmet etsin.
1950 yangınında ama.
Evet. O da Demirci'nin tezgahları söz verdi şahsen olarak, şahıs olarak.
Evet.
Köşeli tezgahları o getiriverdi bize. Şimdi daha hala kullananlar kullanıyor. Kimisi odun etti.
He.
Tezgah etmeyecek der gibi.
Evet.
Bundan gel yolladığı tezgahları odunla eden de var. Ben, ya ah Sadık benim. Bunlardan olmaktan sonra sen nasıl gidersin ya?
Aynen hacı amca.
Bak diyor, bu tomurcuklar hep şimdi bana konuşuyor gibi geliyor.
Ağaçlara bak, sen ağaçları da seviyorsun.
Ha?
Ağaçları da seviyorsun çocuğun gibi.
Ya evet aynen ya. Şunlara bak. Hep bunlar Allah selamet verse hep kereze niyet bunlar bak şunlara bak.
Evet evet.
Bunlar ne güzel. Ya
Hacı amca sana çok, çok teşekkür ederim.
ben sana teşekkür ediyorum.
Allah sana sağlık ömür versin.
Amin oğlum. Amin.
Seninle başka bir günde Demirci'ye ait hatıralar konuşacağım. Sende hatıra çoktur değil mi hacı amca?
Sen vardır.
Bir gün konuşalım seninle.